Bir zamanlar herkesin mutlu ve barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. Bu krallıkta Işık adında genç bir büyücü yaşıyordu. Işık, büyüleriyle insanlara yardım eder, hastaları iyileştirir, ekinlerin bereketini artırırdı. Herkes onu severdi. Çünkü Işık her zaman yardımsever, kibar ve güler yüzlüydü. Ancak bir gün krallığa karanlık bir gölge düştü. Gölge kimseye zarar vermiyor, sadece sessizce insanların peşinden gidiyordu. Ancak bu gölge insanların korkularını ve kötü taraflarını ortaya çıkarıyordu. Krallığın dört bir yanından şikayetler gelmeye başladı. Komşular birbirine düşman oluyor, arkadaşlıklar bozuluyor, aileler parçalanıyordu. Kral Işık'tan bu karanlık gölgeyi yok etmesini istedi. Işık, krallığın huzurunu yeniden sağlamak için elinden geleni yapacağını söz verdi. Gölgeyi takip etmeye başladı ve onu krallığın en karanlık köşesinde buldu. Ancak yaklaştığında gölgenin konuştuğunu fark etti. Gölge, "Ben aslında senin yarattığın bir şeyim," dedi. "Sen sürekli olarak insanlara yardım ediyorsun. Onların sorunlarını çözüyorsun. Ama her yardım ettiğinde onların karanlık taraflarını bastırmalarına yardımcı oluyorsun. Ve bu karanlık birikerek sonunda beni yarattı." Işık şaşırdı. Çünkü niyeti her zaman iyiydi. "Ama ben insanlara yardım etmek istiyorum," dedi. Gölge, "Bazen yardım etmek onların karanlık taraflarıyla yüzleşmelerini sağlamak anlamına gelir. Onların karanlıklarını görmelerine ve bununla başa çıkmalarına izin vermelisin. Bunu yapmazsan bu gölge büyümeye devam edecek ve krallığı tamamen ele geçirecek." Işık zor bir karar vermek zorunda olduğunu anladı. Kendi ışığının karanlığı daha da büyütebileceğini fark etti. Bu yüzden gölgeyle anlaşma yaptı. Artık insanlara yardım etmeyecek, onların kendi problemleriyle yüzleşmelerine izin verecekti. Kral ve halk ışığın değişimini anlamadı. Ona kızdılar. Hatta ona sırt çevirdiler. Ancak zamanla insanlar kendi karanlık yönleriyle yüzleşmeyi öğrendikçe krallık yeniden huzura kavuştu. Gölge yavaş yavaş küçülmeye ve sonunda tamamen yok olmaya başladı. Işık halkın gözünde bir zamanlar olduğu kadar popüler olmayabilirdi. Ama biliyordu ki krallığın geleceği için en doğru kararı vermişti.
Bu hikaye psikolojide gölge kavramıyla ilişkilendirilebilir. Carl Jung'un ortaya attığı bu kavram, insanın bilinç dışında bastırdığı karanlık yönlerini ifade eder. İnsanlar toplumun veya kendi ahlaki standartlarına uymayan duyguları ve düşünceleri bastırma eğilimindedirler. Ancak bu bastırılan unsurlar bilinç dışında birikerek kişinin hayatında çeşitli sorunlar yaratabilir. Jung, bu gölge yönlerimizle yüzleşmemiz gerektiğini savunur. Yüzleşmediğimiz takdirde bu karanlık taraflar farklı şekillerde ortaya çıkar ve bize zarar verebilir. Işığın hikayesindeki gibi bazen insanlar kendi gölgeleriyle yüzleşene kadar onlara sürekli yardım etmek bu gölgeyi daha da büyütebilir. Bu bağlamda iyi karakter olma arzusu bazen kötü karakter olmayı gerektirebilir. İnsanların karanlık yönleriyle yüzleşmelerine izin vermek onlara uzun vadede daha fazla fayda sağlayabilir. Bu, onların daha bilinçli, dengeli ve olgun bireyler olmalarına yardımcı olur.